Herkese merhabalar. Elektromarketim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Forlife markasına ait difüzörlü şarjlı masa lambasının tanıtımını gerçekleştireceğiz.
Ürünün paketin içeriğini kısaca hemen inceleyelim isterseniz. Bir adet lambamız çıkıyor. Küçük paket içerisinden ürünü şarj etmemize yarayacak bir U S B kablo ve ekstradan bir yedek sünger. Bu süngerin ne işe yaradığını birazdan anlatacağız videonun ilerleyen süresinde. Ürünün kapak bölümünün alt tarafında iki adet kilit simgesi var. Bunların birisi, birisi açık, birisi kapalı. Bunlar da kapağı nasıl açacağınızı kolaylıkla gösteriyor sizlere. Gördüğünüz gibi hafifçe çevirip kapağı hiç güç gerektirmeden yukarı doğru çektiğimizde açılacaktır. Görmüş olduğunuz bu hazneye su ve aroma esansımızı ekleyeceğiz şimdi. Az önce göstermiş olduğumuz emici süngerin ne işe yaradığından kısaca bahsedelim. Bu sünger görmüş olduğunuz bu bölümden eklemiş olduğunuz esans ve suyu çekerek buhar olarak dışarıya vermekte. Cihaza takılı olarak gelen bir adet kendisi zaten bulunmakta. Ekstradan paket içerisinden bir adet yedek çıkıyor. Bu eskidiği zaman diğeriyle değiştirebilirsiniz. Suyu ve aromayı eklediğimiz kapağımızı güzelce kapatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ürün kullanıma hazır hale geliyor. Cihaz üzerinde iki adet tuş bulunmakta. Bunların birisi parlaklık anahtarı. Görmüş olduğunuz gibi dimerli yapısıyla ışığın parlaklığını istediğiniz şekilde ayarlayabilmektesiniz. Bir diğer butonumuz ise fonksiyon tuşu. Fonksiyon tuşu püskürtme portundan dumanı dışarı çıkarmamızı sağlayacak buton. İki kademesi mevcut. Tek kademede seri çıkış, bir daha bastığımız zaman ise aralıklı olarak kesik kesik çıkışlar sağlamakta. Üçüncü kez tıkladığımız zaman üzerine ise tamamen buharı kesmekte. Cihazımız Type-C girişe sahip. Paket içerisinden çıkan U S B kablo ile dilediğiniz herhangi bir U S B cihazı ile çok rahat bir şekilde cihazımızı şarjını gerçekleştirebilirsiniz. Lambanın içine koymuş olduğunuz aromaterapi yağları sayesinde cildinizi ve havayı güzel bir şekilde nemlendirebilirsiniz. bin iki yüz miliamper pil gücüne sahip olan F L seksen altmış kablo olmadan L E D lambası tam güçle yaklaşık yüz saat kesintisiz çalışabilmekte.
Forlife difüzörlü şarjlı masa lambası ile ilgili anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. Bu ve bunun gibi daha birçok ürün inceleme ve tanıtım videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olabilir ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.